Herkese selam, ben Mustafa ve bugün arkadaşlar ilk seslerinden de anladığınız gibi Car Crushers 2 oynuyoruz. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Arkadaşlar ben oyunu öğrenmesini biliyorum ama bilmeyenler için tabii ki diyeceğim. Para kazanmaya başlamak için bir araba ihtiyacınız varmış. Garaj butonuna basıp arabaları incele diyor. Tamam. Bu kilidi açılmış aracını oluşturduğu yerdir. Tamam. Şu an bu üçünü açabiliyoruz. Bunlar için farklı bir pes gerekiyor. Bir araç için yeterli para elde ettiğinde otomatik olarak kilidi açılıyormuş ve istediğin kadar onu oluşturabiliyormuşuz. Tamam. Bunları kullanarak araçlar arası geçiş yapıyoruz. Veya belli bir araca daha hızlı gitmek istiyorsan hızlıca kaydırabilirsin. Araç tekerleğinde aracın gitmesini istediğin yere dokun. Burası galiba. Evet. Böyle kaydırıyoruz. Bana olmuyor ya. Ben bu özelliği çok beğenmedim. Tabletten olduğu için böyle yaptığımda bazen geri atıyor bakın. Kaydırıyor. Kaydırıyorum ama bir şey olmuyor. O yüzden ben bu özelliği çok kullanmayacağım. Evet, yazıyorlar. Kilit olmayan araçların da butona basarak kilit olmayan araçlarda butona basarak özelleştiriyoruz. Şurası. Estetik ekranındaymış. Performansta bir sürü şey var. Kredi hurdalar gelmiş. Araçların parçalanmasıyla hurdaların kilidi açılır. Eğer aracın kendi hurda miktarı vardır. Yani bir araba ile 100 hurda elde edersen diğer araba hala sıfır olacaktır. Kredilerde galiba oyun bitirdikçe geliyor. Oraya geçtim. Etkenlerde bunlar var. Ben biliyorum azıcık. Şunu çekeyim şuradan.
Tamam. Tıklıyorum. Oha ne geldi ya? Uhu. Aynen kardeşim, bu kocaman bir araba. <laughs> Oyun mu dondu? Ha. Aracın işin bittiğinde sadece oluştur düğmesine bas ve artık onun parçalanmaya başlayabilirsin. Ben bu arabayı seçmeyecektim. Açık crusher'larda, parçalama yerlerinde parçalayıp kilitlerini açacakmışız. Bir şey yazıyor ama şu an. Ama ben şu an ancak Row 1'dekileri kullanabiliyorum. Yani birinci bölümdeki. Burası birinci bölüm. Row 1. Ben bölüm diyeceğim. Benim şu an en çok sevdiğim şu. Bu parçalayacağım arabayı. Bu çok hızlı gidiyor böyle. Dur da duvara çarpmadık. Aracın arkası gitti. Drift atacağım, bakın bakın bakın. Yan çarptı. <laughs> Tamam. Yazıyor. Benim oyun çok donuyor ya. Ne oldu? İnternet de çekiyor. Bir parçalayıcıya girip sağ tarafı kontrol edin. Tamam. Ben bunu biliyorum. Ayrıca diğer insanların arabalarını da yok ederek para kazanabiliyormuşuz. Bunun için derbi arenasına gireceğiz. Teleporter'dan teleport alabilirmişiz ama ben önce size şey göstereceğim. Niye gitmiyor? Niye gitmiyor bu? Bir saniye. Bir daha bilmiyorum. Arkadaşlar bu ara yaz tatili, ben tatildeydim, döndüm. Ama uzun zamandır video çekmememin sebebi tatilde olmam yüzünden değil. Benim tembelliğimden dolayı. Neymiş? Doğrayıcı. Hayır ya, bu çok kötü, bu çok kötü. Ben bunu biliyorum, bu çok kötü.
Geri geri drift atacağım. Dönüyor. Harita kazandı. Neyse hemen arenaya gidelim. Abi 3 dakika sürecek dedi. 6 dakika oldu. Hemen derbiye gidiyoruz. Çok ses var. Ama kısınca da videoda çıkmıyor. Bana çok ses geliyor. Şu an arkadaşlar kendi odamdayım. Ve odamda bir vantilatör var. O beni serinletiyor şu an. Katılmıyorum. Yakın zamanda yeni videolar da gelecek. Bu arada arkadaşlar ismimi değiştirdiğim için hesabı da değiştirdim. O yüzden bütün Roblox'a yeniden başladık. Neyse bu benim hatamdı. Kendi ismimle başlamadım. Aslında Hunter lakaplı da YouTuber'lar var yine. Ben bakmıştım. Yüklensin. Şunu kapatacağım. Galeri. Resim galerisi arkadaşlar. Ben bu arabayı çok seviyorum. Honda Civic Hatchback. Buradan kaydırak listeyi görebiliyoruz. Böyle yine kapatabiliyoruz. Arabam kırıldı. Bir tekeri gitti galiba. Hayır, arabam tekeri kopmuş. Aslında hurdalıktayız. Çıkma teker bulabilir miyim acaba? Çıkma tekerde kaza yapılan arabalardan çıkan sağlam eşyalar çıkma diyorlar ona. Ben takıldım. Arabam patladı. Arabamı patlattım. Bu da mı Honda ya? Şunu kullanabilir miyim? Hı. Oluştur yeniden. 23 saniye kaldı. Yukarıda gözüküyor. Kime çarpabileceğim acaba? Aha, adamın arabası patladı. Adamın arabasını patlattım bam diye. Ama ben patlatmadım galiba. Altında knockout yazmadı. Altında knockout yazmış gerek. Next bu. Aynen. Şimdi parti olacak. Ya bu şarkıya bayılıyorum ya. <laughs> Acaba kaçıncı oldum? Kesin sonuncu.
Evet, sonuncu olmuşum. Her şeyim sıfır. Aa, onun da sıfır 12.'nin. Tabletin şarjı bitiyor. Bomba bomba bomba. Lütfen bomba süpermesi. Bu çok eğlenceli bir mod. Neyse. Yıkıcı güç. Lütfen ben alayım. <laughs> Lütfen ben alayım. Eskiden bundan bir sonraki araç, ilk alacağımız paralı araç, hatırladığım kadarıyla güncelleme gelmeden önce 500'dü. Şimdi 1000 olmuş galiba. Aha ben oldum. Yuhu, adımı da böyle böyle yaptım. Ben bunu seçeceğim. Bu ne lan? Aa, garip bir araç. Ben onu seçeceğim çünkü dırmıklı. Mustafa Ultra Küçük Gamer 1. Bir yazdım çünkü bilmiyorum, o olmadan kabul etmiyor. Berkay. Berkay var. Türk var mı başka? Bakıyorum da yok galiba Türk. Ha, varmış. Ben de Türk'üm. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu niye gitmiyor? Gaz gaz. Hemen arabayı. Aa, oyunun bug'a girdi. Ama herkes nereye gitti? Normalde ben arabayı döndürdükçe dönmesi gerek ama dönmüyor. Oyunun dondu. Hoppa Nikel. Hoppa adamı ağzına aldım. Bak. Kimse yok mu ya bana önden çarpacak? Önde tırmık var. Tırmıklayacağım sizi. Tırmıkla araç parçalanır mı ya? Tırmıkla. Dönen şeyle. Hı. Aa, arkadan kamyonete vuruyor. Aha, arkadan çarpıp patladı. Hadi. Evet. Önündeki kırmızı kırılsın. Abi beni nereye götürüyor? Altında araba beni bir yere sürüklüyor. Hoppa, o da gitti. Hadi çıkar yeni arabanı, kilitlendim burada. Hadi. Aha, yeni arabam açıldı. Oh, bu da gitti. Önden de gidiyor. Hadi. Şu an niye gitmiyor bu? Ha. Bu da gitti. Ama araba gitmiyor. Ha. Arkadan bir tane tekerlek kopardılar.
Ha. Ön tırmığı mı soktu sandım ya. Hı. Aa, iki tane arka tekerim gitti. Aa, yandan da bir tekerim kaldı. Sağ taraftaki bütün tekerlerim gitti neredeyse. O teker de giderse benim için biter ha. Şuna da çarpsın. Hı. Kaç artık. Kaç artık. Tamam, o da gitti. Arabam gitmiyor. Gitmiyormuş. Aha, gidiyorum. Çarp bana önden. Hoppa. Çarptı. Aa, öndeki tırmanı da kırılmış. Ah. Kaybettim. MP ne ya? Bunlar ne? Bilen varsa bana yazsın, ödül ver diye. Ama burada yokum ben. Bir dahakine ben de orada olacağım. Ama Juggernaut'ta. Herkes tekte, onları yenmem imkansız. En çok knockout bende 11. Aa, diğeri Era Bırıcık bir tane knockout almış. Juggernaut olmak çok güzel. İnşaat sahası burası çok güzel. Ben burayı biliyorum. Tapınak çok küçük ya. Ben inşaat sahası diyorum. İnşaat. Aynen. Konuşamıyorum hala. Evet. Oyuna görevler falan gelmiş. Bunlar çok önceden yoktu. Ben de oynuyordum ama o zaman bu kanalım yoktu. Farklı kanallarım vardı. Ama çok eskiden farklı kanallarım da yoktu. Hadi be, adamın üstüne uçacaktım. Gel buraya. Aa, ben burada bölüm olduğumu unutmuşum. Önümde keşke hala tırmık olsa. Abi küçücük polis arabamla niye bana çarpmıyor? Kocaman panel denmez ama hafif ticari var bende. Yani hafif ticari dedik de çok hafifmiş. Önü yamuldu arabanın. Kutu kaydı. Allah. Aracın kaputu da gitti. Ha, bomba var, bomba bomba. Bana çarpanı patlatacağım. Bombayı neden alamıyorum? Gelin şimdi. Hadi gelin. Hadi. Çarpıyordunuz bana. Neredesiniz? Ya şimdi de benden kaçıyorlar. Birisi çarpsın bana, patlatacağım o bombayı yani. Herkes nereye kaçtı acaba? Neden bu araba 4 vitesli?
Hadi orada birisi var. Hadi arabanı yeniden çıkarttı ya. Aha burada da bomba var. Aa, Allah'ım ya. Bombalı arabada kaldı, patlayamadı. Öf ben böyle şanssızlığa ya. Uf ben böyle şanssızlığa ya. Böyle şanssızlık mı olur be? Hadi bakalım. Böyle çarpacağım herkese. O siyahlıya ben göstereceğim bir gün. Ama bu oyundan sonra başka nerede görebileceğim o adamı? Asıl soru orada. Hadi geleceğim, çarpacağım. Ben niye vuramıyorum kimseye? Yine sonuncu olacağım. Adama bir şey olmadı ama. Ama bana bir şey oldu. Bu ne? Ön teker gitmiş. Aracın tampon sürtüyor. Ay o silah. O silah aynen. Siyahlı. Neredesin? Yine almıştır mı? Aa, tırmığını kırdım. Aa, benim araba gitti zaten. Neyse arkadaşlar ya. Buna da çarpacağım. Ona da çarpamadım. Bir daha buraya gireceğim. Gireceğim ama gelişip de gireceğim. O yeni arabam açıldı. O knockout aldım. Aa, aracımın motoru arkadaymış. Video 20 dakika sürecek gibi gözüküyor. Onun koruması biter. Ben hızla gelir çarpar ve knockout olur. Şu an adam bana sal diyor, beni sal beni. Neden beni buluyorsun diyor. Bilmiyorum, karşıma çıkıyor. Patlamaz inşallah. Neyse arkadaşlar, kayıt burada çok uzayacak. Patlamış arabamın yanına geçip artık videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.